Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel, çok şahane bir model yaptım arkadaşlar. Modelin tasarımı bana ait. Bilmiyorum hoşunuza gider mi? Gerçekten çok güzel. Renkli iplerle yaptığınızda ya da alt kısmını yeşil ipinizle yaptığınızda çok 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 güzel olur bence. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle renklerimi söyleyelim, iplerimin numarasını söyleyelim sizlere. Altın Başak 648 krem rengi ipim. Diğeri Leylak 660 kırmızı ipim. Tülbentimi kırmızı ipi, kırmızı tülbent kullandım ama yeşil ipinizle de yapabilirsiniz. Alt kısmı yeşil iple de uyar arkadaşlar. İpimde boncuk vardı arkadaşlar, o yüzden. Şöyle iki zincirle ara kısmını iki zincir olarak tığ battı olarak batıyorum. Şöyle iki zincir çekiyorum. Bir sonrakine batıyorum. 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 Ve 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tersine döndüm arkadaşlar. Bir kutucuk bıraktım. İkinci kutucuğumun içine şöyle batıyorum. Bakın bir kutucuk atladım sadece. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. İlk önce 2, 2, 2 çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen trabzanımın içine batıyorum. Buraya 5 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Tekrar yuvamın içine batıyorum. Tekrar 4 zincir. 1, 2, 3, 4. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2, 2, 2 çıkarttım. Bakın şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5. Yuvamın içine batıyorum şöyle. Hemen şu şekilde ipimizi alalım. Şöyle 5 zincir çektim, sabitledim. Hemen yuvamın içine giriyorum. Burayı da yine 5 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Yuvamın içine battım. Tekrardan buraya 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 kere tığıma doladım. 2, 2, 2 çıkarttım. 2, 3, 4, 5 zincir çekip buraya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tekrar yuvamın içine giriyorum. Pardon, 5 tane sık iğne yaptım. 4 zincir çekiyorum. Yine aynı işlemi 2 kere tığıma doladım. 2 2 2 çıkarttım. 1 2 3 4 5 zincir çekip pardon arkadaşlar. Burada bu işlemi yaptıktan sonra bakın trabzan işlemini yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Tersine dönüyorum arkadaşlar. Burada küçük boyutlarda bir örümcek yapacağım. Şöyle örümceğimi yapıyorum. İlk önce örümceğimi yapalım. Ondan sonra dönelim. Şu şekilde örümceğimi yapıyorum bakın. Şöyle tersine döndüm. Şuraya batıyorum. Tepe kısımlarına. Tekrar örümcek yapıyorum. Şöyle. Tekrar tepe kısmına batıyorum. Bakın. Tekrar örümcek yapıyorum. Tekrar buraya batıyorum. Şimdi düz kısmına çevirdim. Şöyle çeviriyorum bakın. 3 tane oldu. Burada 5 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5. Şöyle 5 zincir çektiğim yuvamın içine tekrar sabitliyorum arkadaşlar. Şu şekilde 2 tane ilmeğimi şöyle sık iğneyle yapıyorum. 1 2 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. 2 2 çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. 2 2 2 çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. 1 2 3 4 kere de çıkarttım. 1 2 3 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2 2 2 2 çıkarttım. Burada 1 2 3 4 5 zincir çektim. Son trabzanımın içine giriyorum. Şu şekilde 1 2 3 4 5 pardon 6, şöyle 7 tane sık iğne yaptım. Yuvamın içine batıyorum tekrardan. Şimdi bu kısımdan tam orta kısmına şöyle şu ortaya tekrar batıyorum arkadaşlar. Burada yine 5 zincir çekiyorum. 3 4 5. Tekrardan yuvamın içine batıyorum burada. Şu şekilde 2 ilmeğimi alıyorum. Yani sık iğne ile batıyorum 2 ilmeğimin içine. 2 zincir çekip bir kere tığıma dolayıp 2 2 çıkarttım. Bir kere tığıma dolayıp 1 2 3 kere de çıkarttım. 2 kere tığıma doladım. 2 2 2 2 kere doladım. 1 2 3 4 1 2 3 kere tığıma doladım. 2 2 2 2 5 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5. Son trabzanımın içine batıyorum. 1 2 3 4, 5, 6. İster 6 yapın, ister 7 yapın. Burası size kalmış arkadaşlar. Yuvamın içine tekrar sabitledim. Şuraya 5 zincirimin içine tekrar batıyorum. Burada 5 zincir tekrar çekiyorum. 1, 2, 3, 5. Şöyle batıyorum. Yine aynı şekilde arkadaşlar buraya yaprak yapacağım. Yaprak diyorum artık. 2 tane ilmeği alıyorum. Şu şekilde bir sık iğne ile girdim içine. Tekrar yaprak yapacağım. Ben yaprak yapıp geliyorum arkadaşlar. Hemen sizlere göstereceğim. Şöyle arkadaşlar yaprağı yaptıktan sonra şuradaki tepe kısmına tekrar batıyorum bakın. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvamın içine tekrar batıyorum. Kalan kısma da 5 tane sık iğne yapıyorum. Bakın 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Yuvamın içine tekrar batıyorum ve kaldığım yerden tığ battıma batıyorum sık iğne olarak. 2 zincir çekerek tekrar tığ battısına devam ediyorum arkadaşlar. Ara kısımlarda tığ battı yapıyorum. Sade olsun istedim. İsterseniz farklı çimen de kullanabilirsiniz ama üst kısmı biraz hareketli olduğu için alt kısmını sade tercih ederseniz daha hoş durur modeliniz. Bu şekilde yapıyorum ben. Şöyle hemen ben ipimi kamera arkası kopartıp geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar alt kısmı bu şekilde oluyor. Şu ara kısımlarına ve üst kısımlarına farklı işlemler yapacağız. Umarım sizlerin beğendiği bir model olur. Sabitleyip de yapabilirsiniz arkadaşlar bu modeli. Şöyle bakın şu şekilde. Bu seferkini sabitleyerek yapacağım. 1, 2 şöyle 1, 2, 3. Şöyle dördüncü tığ battısına batarak sık iğne yapıyorum buraya. Sonra hemen şöyle bir zincir çektim. Şuradaki 5 zincirimize, ilk baştaki 5 zincirimize batıyorum. Şu şekilde ipimi sabitledim. Şöyle geriye alalım şuradaki ipimizi. Şimdi 12 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ve şimdi minik minik ilmekler alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, şöyle 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Şöyle hepsini topluyorum. Topladıktan sonra yuvamın içine şu şekilde tekrar kaydırma işlemini yaptım. Şöyle kaydırma işlemini yaptıktan sonra elinizle şöyle fıstığınızı düzeltin ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6 tane zincir çektim. Tepe kısmına tekrar şuraya batıyorum. Kaydırma işlemi yaparak battım. 1, 2, 3, 4, 5 yuvamın içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 yuvamın içine batıyorum. Şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 yuvamın içine batıyorum. 1, 2, 3, 5, 6 zincir çektim. Yuvamın içine şuraya hemen sık iğnemizin olduğu kısma batıyorum. İlk önce kaydırma işlemini yapıyorum ki şuradaki zincirimiz düzgün dursun arkadaşlar. Ve tekrardan 5 zincirimin içine sık iğne yaptım. 12 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. İlmekleri kısa kısa tutuyorum. Bakın 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, şöyle 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Hepsini birlikte çıkartıyorum. Şöyle çıkarttım. Hemen yuvamın içine şuraya kaydırma işlemini yapıyorum. Şöyle kaydırdım ve elim fıstığımı düzeltiyorum elimle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle yuvamın içine, tepe kısmındaki yuvanın içine batıyorum. Yine oraya da kaydırma işlemi yapıyorum. Zinciriniz birleşik dursun, hoş dursun diye bu işlemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tepe kısmına battım. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar buraya aynı şekilde batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın şuraya başlamadan, yuvamın içine girmeden oradaki sık iğneye batıyorum. Kaydırma işlemini daha hoş dursun diye sonra yuvamın içine batıyorum. Ve 12 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. Şöyle 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi ben buraya fıstığımı yapacağım. Tepe kısmına pırpırlarımı yapacağım. Şuraya da fıstığımı yapacağım. Ve buradan da 1, 2, 3, 4. tığ battısına bir zincir çekerek batacağım. Şuradaki gibi sabitleme işlemini yapacağım arkadaşlar. Ben buraya kamera arkası yapıp hemen geliyorum.
Ve arkadaşlar bakın şu şekilde yaptığım, ne zamandan beri yaptığım modellerin arasında bence en beğendiğim bu modeldi. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok fazla da uzun sürmüyor yapımı. Çok da kolay açıkçası. Zaten gördüğünüz anlattım. Fıstıklarınızı da kibar şekilde yaparsanız arkadaşlar çok daha güzel olur. Umarım sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Alt kısımda abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram adresim Oya Dünyası 74. Oradan da modellerime bakabilirsiniz. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.